Merhabalar. Örgüden Gelen Mutluluk YouTube kanalıma hoşgeldiniz. Sizlere bu videomda tunus işi, popcorn ya da fıstıklı battaniye modeli nasıl örülür onu anlatmak istiyorum. Burada önceden örmüş olduğum bir model de var. Şu şekilde bunu küçük bir modelle siz de nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmadıysanız abone ol yazısını tıklayarak abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben önceden böyle kadife iple, tunus işiyle popcornlu, işte fıstıklı, yani şunlara nohut battaniye diyenler de var aramızda. Böyle bir model örmüştüm. Bu modeli şimdi küçük modelle size anlatacağım. Kare şeklinde, isterseniz dikdörtgen şeklinde örebilirsiniz. Size kalmış. Ben fıstıkları böyle çapraz şekilde, bakın şurada görünüyor. Böyle yaptım. Siz isterseniz daha sık ya da daha seyrek yapabilirsiniz. Kare kare örüp aynı şekilde birleştirebilirsiniz. Ben bunu tek tığ şişle ördüm. Bütün şeklinde. Sonra kenarlarını da böyle her zamanki ördüğüm battaniye kenar modeliyle tamamladım. Evet, şimdi sizlere nasıl ördüğümü kısaca anlatmak istiyorum. Şöyle dört dört buçuk numara tığ şişim var. Orta kalınlıkta ipim var. Siz ipi dilediğiniz şekilde, şişinizi de dilediğiniz numara ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle yirmi tane zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, öncelikle bir iki sıra tunus işi örelim. Modelimiz daha iyi anlaşılması için. Zincirlerimize bakın şu şekilde batıyoruz. Şu şekilde ilmek topluyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz, son olarak yirminci zincirimiz biraz sık olduğu için şuradan da alabiliriz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dokuz. Şöyle de yapabiliriz. Evet, yirmi. yirmi tane ilmeğimizi aldık. Sonra bunları ikişer ikişer geriye doğru örüyoruz. Bakın, ilmeğimi doluyorum, tığımı iki ilmek gidiyorum. İpimi doladım, tığımı iki ilmek geri gittim. İpimi doluyorum, tığımı. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet. İlk sıramızı ördük. Evet arkadaşlar, burada popcorn yapmaya başlayabiliriz. iki, üç, şöyle dördüncü ilmeğimi normal tunus işi ördüm. Beşinci ilmeğime gelince tığımın başına ipi doluyorum. Bir kere ördüm. Tekrar doluyorum. Aynı yere ikinci kez batıyorum. iki. Aynı yere üçüncü kez batıyorum. Hepsini ipli arkadaşlar. üç oldu. Aynı yere dördüncü kez batıyorum.
dört oldu. Tekrar doluyorum. Son olarak bir kez daha batıyorum. Bakın bu da beş oldu. Bakın burada dört ilmek örmüştük en başta. Buradaki beş ilmeğimizin hepsini birden topluyoruz. Bakın şu şekilde. Sonra yandaki tunus işi, e, yandaki ilmeği tunus işi örmeye devam ediyoruz. Şöyle. Zaten hemen belli oluyor. Bakın arkadaşlar, benim fıstıklarım şöyle çok kabarık değildi. Çünkü ipim kadife olduğu için ben bir ya da iki ilmekle fıstık yaptım. Ama e, böyle ince iplerde, kadife olmayan iplerde en az beş ilmekle yaparsanız, bakın şöyle yandan da göstereyim, daha hoş duruyor. Şimdi tekrar yapalım. Bir ilmeğimi ördüm, iki ilmeğimi ördüm, üç ilmeğimi ördüm, dördüncüyü ördüm, beşinciye tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Bir kere örüyorum. Tekrar doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. iki. Tekrar doluyorum. Bakın aynı yere batıyorum. üç. Tekrar batıyorum. İpimi doluyorum. dört oldu. Son olarak bir kez daha doluyorum. Bu şekilde beş oldu. Hepsini bir seferde topluyorum. Sonra tekrar yandaki ilmeğimi örmeye devam, ilmek toplamaya devam ediyorum. Bakın. Şu şekilde. iki, üç, dört. Beşinciye tekrar fıstık yapıyorum. Bir ördüm. Arkadaşlar fıstık örmesi de çok kolay. iki ördüm. üç ördüm. dört ördüm ve beş ördüm. Bakın beşini bir ilmekte topladım. Şu şekilde Kafanız karışmasın. Şurada arada dört ilmek, siz kaç tane bırakırsanız e, hepsinde e, bu aradaki ilmek sayısına bakarak hepsini birden çekebilirsiniz. Tekrar yan kısımdan ilmek toplamaya devam ediyorum. iki, artık bu sırada fıstık yapmayacağım. üç. Bir de size tavsiyem, çok sık değil de biraz, bir birazcık daha seyrek yaparsanız fıstıkları e, görüntü daha güzel oluyor. Hem de böyle çok kabarık bir battaniye olmuyor. Tabi tercihe kalmış yine de. Şimdi bu sırayı normal hepsini ikişerli şimdi geriye doğru örüyoruz tekrar. İlmekleri üçer tane almamaya dikkat ederseniz, çünkü bir sonraki sırada zorluk yaşayabilirsiniz, sökmek zorunda kalırsınız. Evet, ikişerli ördüm. Sonra tekrar ilmeklerimin hepsini teker teker topluyorum. Bu sırada da fıstık yapmıyoruz tabii ki. Fıstığımızın tepesindeki ilmeğe bir tane ilmek yapıyoruz. Diğerlerini düz olarak yine hepsini örüyoruz. Evet. Bakın şu şekilde fıstıklarımız daha net belli oldu. Ben bir iki sıra daha tunus işi örüp sonra fıstık koyacağım. İki sıra örüp geliyorum. Evet. Bakın iki sıra daha ördüm. Şimdi tekrar fıstık yapacağım. Burada iki ilmek örüyorum. Hatta şu ikinciye yapacağım. Tekrar tığımın başına ipi doluyorum. Bir saniye şöyle tekrar anlatayım.
Bakın birinciyi aldım, ilmeği topladım. İkinciyi tığımın başına ipimi doluyorum, örüyorum. Tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Fıstık yapıyorum arkadaşlar buraya tekrar beş ilmek toplayana kadar tığımın başına ipi dolayarak örüyorum. Üçüncü yaptım. dört, beş. Evet, bunların hepsini bir seferde çekiyorum. Yan kısımda tunus işi örmeye devam ediyorum. Tekrar bir, iki, şu boşluğa gelene kadar üç, dört, beş. Hatta şu beş, altıncıya yapalım. Evet arkadaşlar, bu modeli sadece battaniyelerde değil hırkalarda da yapıyorlar. Yapabilirsiniz. Çok güzel. Mesela hırkanın ön ve arka kısmı düz oluyor. Kol kısmına bu modeli koyabilirsiniz. Ee, yeleklerde, kazaklarda, çocuk berilerinde, atkılarında gayet şık bir görüntüsü oluyor. Sevimli. Şöyle dört oldu. Beşinciyi de yapıyorum. Hepsini birlikte çekiyorum. Tekrar yandaki ilmeğimi topluyorum. Bakın. bir, şu boşluğa gelene kadar devam ediyorum. iki, üç, dört. Evet, buradaki ilmeğimi yapıyorum. İpimi tığıma doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, beş tane ilmeğimi hepsini çekiyorum. Bakın. Tekrar yandaki ilmeğimi toplamaya devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Son olarak bir tane de buraya fıstığımızı yapalım.
Dediğim gibi fıstık diyenler var, popcorn diyenler var, e, nohut diyenler var. Herkes kendine göre bir isim belirlemiş. Ben fıstık diyorum genelde. iki. Arkadaşlar bu arada çok güzel fıstıklı lif modellerim de var. Yapıp sattığım ve en çok beğenilen bir iki modelimi de inşallah kısa zamanda sizlerle paylaşacağım. Her çeyizde bulunması gereken modeller bence. Evet, son fıstığımı da yaptım. Hemen yanındaki ilmekleri de alıyorum. Evet, tekrar ikişerli. Şu fıstıkların üstündeki ilmeklere dikkat edelim arkadaşlar. Geriye doğru topluyoruz. Evet. İpim biraz zor açılıyor. Geriye doğru. Şöyle. Evet, bakın. Ben modelimin daha iyi belli olması için bir sıra daha örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Siz dediğim gibi isterseniz fıstıkları daha sık ya da daha seyrek yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. E, tabii benim fıstıklarım biraz ip kalın olduğu için büyük düştü. Daha ince iplerle daha küçük oluyor. İsterseniz bu iç e, fıstık yaparken beş ilmek e, ile toplamıştık. Onu daha az ya da daha çok yapabilirsiniz. E, fıstığın ne kadar büyük olmasını istediğinize bağlı. E, evet, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. E, örecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.